Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün My Friend Pedro oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyundaki amacımız bazı kişileri öldürüp kapı, kapılardan girip sonraki bölümüne geçmek. Ben bu oyunu arkadaşlar böyle oynadım bayağı bir ama sizin için en baştan başlayacağım. Evet, buradan nasıl oyunun öğreneceğini, nasıl oyunu oynanacağını bakacağız. Bu yazılar arkadaşlar şimdi bir tane yazı, yazı şey, şey yapacak. Onlar boş yazılar. Evet. Böyle de gidip yapabiliyoruz. Evet. Şöyle arkadaşlar böyle bırak, bırakarak öyle oynanıyor. Yürü, yürünmüyor bu oyunda. Yuvarlan. Şimdi böyle böyle böyle. Evet. Sonra bunu öldürüyoruz arkadaşlar. Bu onun dersi olsun. Evet. Ve şimdi aşağıdan atlayacağım. Hop, selamun aleyküm. Gitti. Aşağı birinci bölümden başlıyoruz. Bu burada yürüyor. Onun için onu öldüreceğim. Yürümemesi lazım. Geber. Siz de geberin. Yürü. Eğer sizi öldürmememi istiyorsanız uçmanız lazım. Hop. Şunu da bakkal. Şöyle yuvarlandım. Güzel. Şimdi burada üç tane var. Bunları hemen öldürüyorum. Evet. Güzel. Evet. Skorumuz üç yıldız olarak arkadaşlar. Evet. Güzel. Arkadaşlar şu sol ay sağ alt köşede de bizim üç bizim puanımız yazıyor. Yani skor işte. Evet. Arkadaşlar bunların arkasından da görebiliyorlar. Onun için dikkatli olmamız, olmamız lazım. Hop böyle böyle ek bakkal. Şöyle güzel güzel. Evet yaptım. Güzel. Şöyle arkadaşlar herkesi öldürüyorum. dört kişi tekledik. Şu ikisini de gebertelim. Güzel. Çarpı on dörtümüz vardı ya. Onu beklemedim. Neyse. on yedi binde arkadaşlar, arkadaşlar çok güzel bir şey yaptık yine. üç yıldız. Evet. Hayır atlam atlayamadım. Şöyle sıkalım herkese. Güzel. Böyle de hop mis gibi arkadaşlar herkesi öldürüyorum. Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Evet herkesi gebertelim. Böyle. Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada kalite de çok kötü yani, onu da söyleyeyim. Çünkü telefondan çekiyorum videoyu. Bilgisayardan pek oynayamadığım için kusura bakmayın. Evet şöyle. Oradaki kapı bence gereksiz koyulmuş camdan çünkü atlanabilir. Evet şöyle. Hop selamun aleyküm. Şöyle girelim. Arkadaşlar burada çarpı on dokuzumuz vardı, gördünüz mü? Evet otuz bir bin yaptık.
Evet. Bir ön-, az önce video çekmeye, çek-, çekecektim. Yanlışlıkla arkadaşlar kaydet, kaydetmemişim videoyu. Evet. Hop. Güzel. Şöyle güzel güzel herkesi öldürüyoruz arkadaşlar. Hop. Hoppa. Güzel. Ay aşağı aşağı atladık ya yanlışlıkla. Neyse sıkıntı değil. Çünkü en baştan böyle şey yapma, şey yapmamız lazım. Başka türlü olmuyor, olmayacak arkadaşlar. Şöyle git uça uça gidelim. Duvarlardan tırmanıyorum ya. Şöyle hoplayıver çekirge. Selamun aleyküm. Oradan arkadaşlar pistol, pistolla yani çok iyi şeyler yapıyoruz. Adam falan öldürüyoruz. Güzel. Ve arkadaşlar, bu, ve arkadaşlar bunlar bir canlı olanlardan. Bazı, bazı yerlerde ben iki, üç canlıları gördüm. Dört canlıları gördüm. Yani. Bunlar çerezler. Güzel. on bin yaptık. Yine üç yıldız. Şöyle atlayalım ve buna sıkalım. Bu gitti zaten. Aa, onu gördük. Onu şey yapacağız. Doğru. Şunu bir yere alayım ya. Dur. Bu da gitti. Aa dur. O da gitti. Çok iyi. Arkadaşlar böyle ekran küçülebiliyor. Kusura, yani normal bir şey. Onu söyleyeyim. Şuradan bir zıplayalım. Şöyle vur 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 vur. Gitti arkadaşlar. Bu da patla. Güzel. iki, iki bin dört yüz doksan iki skor arkadaşlar. Skorumuz var şu an. Buna böyle sıkalım. Buna da. Ay canım gitti. Dur. Patla. Ay. Hop selamun aleyküm. Şöyle bam bam. Bu da gitti arkadaşlar. Şimdi bunun çarpı yedisinin dolmasını bekleyeceğiz. altı bin oldu. Çok kötü. Ama zaten benim şeyim vardı. Onun için yine altı bin iyi. Eğer bir yıldız arkadaşlar onu düzeltmeye çalışın. Yani iki yıldızı sıkıntı değil bence. Çünkü zaten öyle yapmak zor. Evet. Bence kötü oynadım. Şöyle arkadaşlar işte benzinli arkadaşlar vurarak kırık duvarları pat-, tamamen patlatabiliyorsun. Aa. Öldük arkadaşlar. Herhalde benzinden dolayı.
Evet arkadaşlar, şu beşinci bölümü iki yıldız yapmışız. Bir ona bakalım. Okolako. Şöyle. Aa, o da var. Sıkalım hepsine. Buna da gitti hepsi arkadaşlar. Şimdi ama buradan tabii ki de bir yer var. Hop. Sıkalım. Şöyle. Çok güzel. Hop. Evet, o da var. Hepsini patlatalım. Böyle selamun aleyküm dedik. Daldık arkadaşlar içeriye. Böyle hepsini patlatalım. Evet. sekiz bin oldu. Bu on sekiz bin istiyor. Güzel. Ha, yine iyi. Zaten biz bunu daha önce oynamıştık. Ben ne şey yaptıysam. Evet arkadaşlar, herhalde burada uzaktan şey yapmamız lazım. Ya da ne oldu bilmiyorum, anlamadım tam olarak. Şöyle hepsine bombaya, bombalayalım. Güzel. Şimdi şöyle patlatsak aynen. Şöyle yuvarlanayım. Gitti, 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 gitti. Bu da patladı. Güzel. Aşağı atlayalım. Burada arkadaşlar üç tane, ya yok, burada dört tane var. Onları öldürelim. Şöyle çıktım. Böyle hepsini gebertiyoruz arkadaşlar. Allah Allah'larına kavuşturuyoruz. Hop. Şöyle. Uf, arkadaşlar kaç kişiyi birden indirdim ben ya. <laughs> on dokuz bin oldu. Aa, amaç yirmi bir bin. Arkadaşlar çok, arkadaşlar çok az kalmış. Onun için ben bunu yirmi bin yapmak için uğraşacağım. Ya da neyse boş verin. Evet arkadaşlar, burada dikenler var. Eğer bu dikenleri değersek aynı bu şekilde canımız azalıyor ve gittikçe can-, canımız bittiğinde de ölüyoruz. O sırada izleyiciler. E, bir zahmet. Güzel. Şöyle a. Ah, has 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 has. Has. Ölüyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Heh, güzel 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 güzel. Canımız az olmasına rağmen herkesin içinden geçiyoruz, geçiyoruz arkadaşlar. Ama işte şimdi öldük. Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar ay, ayvayı yedim. Öldür, öldüm.
Şöyle çok iyi. Güzel. Hop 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 hop. Aşağı bunlar da gitti. Kapıyı kıra, kırmaya çalışan, o sırada kapıyı kırmaya çalışan ben. Duvarı patlattım, güzel. Şöylemesine güzel bir şey yapalım ve hepsini arkadaşlar öldürüyoruz. Şöyle. Allah, canımız gitti. Neyse bir şey olmaz da. Bizim can ne ara bir, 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 bir oldu. Ah, öldürdük, güzel. Şunun arkadaşlar, arkadaşlar aynen dokuz bin olmasını bekliyoruz. Yes, üç yıldız'a ve kapatıyoruz üç yıldızda. Güzel. Şimdi böyle adamın içinden geçelim şöylemesine. Hop. Hop. O da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Çok iyi. Arkadaşlar. Sen de gel bakayım. Hepsi, herkesi ahirete gönderiyoruz. Ama canım yarıya inmiş. Mükemmel gerçekten. Aa, öldüm. Dur. sekizinci bölüm kırk bir bin mi? Evet, sekizinci bölüm birazcık zor olacak arkadaşlar. üç yıldız yapmamız. Bir çıkabilsem. Ey mi yaman, bey mi yaman, ben nereden bileyim hangisi yaman. Hadi bakalım. Çok iyi. Süper. Hop hop hop. Bunu da öldürelim. Bunu, bunları da çok iyi arkadaşlar. Hop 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 hop. Bu, bunu da gebertelim. Selamun aleyküm. Bunlar da gitti. Şimdi burası arkadaşlar birazcık zor. Ama dur bir dakika, şöyle bir şey yapalım. Ay dur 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 dur. Heh. Ha. Aşağı bunu böyle patlatacağız. Öyle oluyor. Başka bir şey, başka bir şekilde olmuyor. kırk bir bin sekiz yüz yetmiş oldu. Lütfen olsun üç yıldız. Ay kırk sekiz bin istiyor. <coughs> Neyse sıkıntı yok.
Evet de bizim canımız niye az oldu? Ha, anladım. Aşağı burada kutuları kır... Ha, buradaki kişileri öldürmek için verilmiş. Ha, bu bize sıkıyor zaten. Aynen. De biz geberip gideceğiz. Hop. Şöylemesine bir şeyler yapalım. Aşağı ha, bunların canı arkadaşlar şimdi üç oldu. Evet. Ha, herhalde benzin yanında patlatınca öyle oluyor, anladım. Şimdi bunu alalım. Çok güzel. Herkesin içinden geçelim şu beş kişinin. Güzel. Mükemmel. Şöyle. Hiçbir, hiçbir canımızı gitmeden herkesi öldürelim arkadaşlar. Şöyle mesela. Ay. Ben ne yapıyorum? Dur. Mükemmel. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hepsine bir tane şöyle sıkalım. Böyle. Çok iyi. yirmi dört bin şu anda skorumuz. Kaç oluyor? Hop. Çarpı altı falan geliyor arkadaşlar. Lütfen iyi olsun. Ama oradaki sayı kadar gelirse. Ya otuz üç bin oldu. Neyse. Nasıl olsa şunlar da var. Hop. otuz üç bine çarpı iki ekleyecek ama beş yüz on sekiz ekleyecek. Eklemez inşallah. Evet, otuz dört binde arkadaşlar kaldık. Da ben ne yapıyorum? Şöyle geçelim. kırk altı bin istiyor. Yok artık ya. Zor. kırk altı bin yapmak arkadaşlar çok zor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Gör bu yani bugün arkadaşlar My Friend Pedro'yu oynadık. Çok güzel bir oyundu. Ta- size de tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.